Benim koçum, benim geleceğim. Benim koçum, benim koçum, benim koçum.
İyi günler arkadaşlar. Aydınlanma testi birinci soruyla devam ediyorum. I şiddetindeki ışık kaynağından D kadar uzağa alanı A olan bir perde konulduğunda perdeye ulaşan toplam ışık akısı fi oluyor. Buna göre fi, I, D ve A değerlerinden hangilerinin tek başına artırılmasıyla artar şeklinde bir soru sorulmuş. Işık akısı bizim kaynağımızdan yüzeye düşen ışık ışını miktarı ile ilgilidir. Buradan ışık kaynağından ışık yüzeye gönderdiğimiz ışıkların miktarını model çizerek ne yapabiliriz? Belirleyebiliriz. Burada şu 4 tane ışığım olsun. Bu 4 ışığım, belirlediğim 4 ışık bu yüzeye düşüyorlar. Acaba I ışık şiddeti artırıldığında bu nasıl değişir? Tabii ki artacaktır. Bunu maviyle çizdiğim ışık kaynaklarını, ışık taneciklerini ekleyerek ne yapabiliriz? Gösterebiliriz. Yani ışık şiddetimiz artırıldığında, I'yı artırdığımızda ne yapmış oluyoruz? Daha fazla ışık akısına sahip oluyoruz. Işık tanecimizin sayısı fazla oluyor. Dolayısıyla burada ben ışık şiddetini artırdığımda artacaktır. D mesafesi arttığında diyor. D mesafesini arttığını anlatmak için de A yüzeyimizi aynı yüzeyi biraz daha öteye taşımış olalım. Yine A yüzeyimiz var. Burada ışık taneciklerimizi takip edersek şu yukarıdan gelen de alttan gelen iki ışığımız buraya ulaşamayacak. Diğer ışınlar kırmızıyla gösterdiklerimiz ulaşacak ama azalmış olduğunu görebilirsiniz. Dolayısıyla D mesafesi ışık akısını, yani yüzeye düşen ışık akısını ters orantılı olarak etkilemiş oluyor. Dolayısıyla artırmıyor, azaltmasına sebep oluyor. D'yi elemiş olduk. A yüzeyi deniliyor. A yüzeyi artırıldığında başlangıçta diyelim A yüzeyimiz var. Biz bunu bir miktar artırırsak ışıktan uzaya yönelen başka ışık tanecikleri de varsa bunları da alacağından dolayısıyla benim ışık akım artacaktı. Dolayısıyla A'yı artırırken ne yapmış oldum? Görmüş oldum. I'yı da artırırken görmüş oldum. I ve A cevap olmalı. Evet, doğru seçenek D seçeneği olmuş arkadaşlar. İkinci soru. X ve Y yarım kürelerinin merkezleri çakışık ve bu ortak merkezde I şiddetinde bir ışık kaynağı vardır. X ve Y yarım kürelerine düşen toplam ışık akıları sırasıyla Fx, Fy, KL noktaları çevresinde oluşan aydınlanma şiddetleri sırasıyla E, K, E, L'dir. Buna göre Fx, Fy, E, K, L, E, L arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir deniliyor. Işık akısı ışık kaynağından uzaya yayılan ışık miktarıdır. Işık kaynağından uzaya yayılan ışık miktarı olduğunu söyleyelim. Dolayısıyla bunu tanecik modeliyle ne yapabiliriz? Modelleyebiliriz. Tanecik modeline göre ışığımızı modellersek, işte bir ışık kaynağından uzayın bir yarısına gönderilen ışık miktarı bu şekilde olsun. Diğer yarısına da bunların devamı geliyor olacaktır. Şu şekilde.
İşte 4 tane buna, 4 tane de Y küresine. Yani X yarım küresine yukarı doğru yönelenler, uzayı şöyle iki parçaya ayırmışız. Kesik çizgiyle gördüğümüzde X yüzeyi uzayın diğer üst yarım küresi olmuş oluyor. Y yüzeyi de alt yarım küresi oluyor. Işık kaynağımız I. Bundan X yüzeyine gönderilenler saydığımızda kaç adetse 1, 2, 3, 4, 5 adetse buraya da gönderilenler 5 adet olmalı. Dolayısıyla eşit ışık akısı ne yapacaktır? İki yüzeye de düşecektir. Dolayısıyla fi x, fi y gibi cevaplar olduğunu, fi x, fi y eşit cevaplarını görebilirsiniz. Aydınlama dediğimiz şey birim yüzeye düşen ışık akısıydı. EX içinde, EY içinde fi kadarlık bir şey var. Ama X yüzeyinde AX büyük olduğu için ne olacak? Işık aydınlanma şiddeti K'da düşük olacak arkadaşlar. Bunu K için düşünüyoruz. AX daha büyük. Kime göre? AY'ye göre daha büyük. O zaman Y yüzeyindeki L noktası içinde fi bölü AL yazarsak, AY yazarsak AY küçük olduğu için EY daha büyük olacaktır. Yani L noktasındaki aydınlanma, alttaki küçük küredeki aydınlanma daha fazla olacaktır. Birim yüzeye düşen alan daha küçük olduğu için. EK'nin, o halde biz fi x'in EY'nin büyük olduğu seçeneğe yöneleceğiz. EY demek L demek aynı zamanda arkadaşlar. L'nin yani EL'nin büyük olduğu seçeneğe yönelmek istiyoruz. Bu da A seçeneğinde doğru olarak verilmiş oldu. Evet, doğru seçenek A seçeneği arkadaşlar. Yeterince uzun perdenin önüne K konumunda tutulan fenerin perdede oluşturduğu aydınlık bölgenin alanı S'dir. O noktası çevresinde oluşan aydınlanma şiddeti E'dir deniliyor. Buna göre fener perdeye dik doğrultuda hareket ettirilip K konumundan L konumuna getirilirse deniliyor. E, S ve E'nin değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğru olur şeklinde bir soru konmuş. Fenerin bir aydınlatma açısı olacaktır. Biz bu açıyla perdeye yöneltmiş olalım. Işınlarımızın maksimum ve minimum, en üst ve en alttan gelen ışınlarımızı perdeye yöneltmiş olalım. Bu açıyı aynısıyla tekrar edecek olursak, bu açıyla ışınlarımızı gönderirsek, gördüğünüz gibi burada daha S alanı daha düşük bir bölge oluşturmuş oldu. Yani başlangıçtakini şöyle büyük bir alan olarak gösterirsem, ikinci durumda perdeye daha yakın olduğu için bizim fenerimizden gelen ışığın oluşturduğu bölge azalacaktır arkadaşlar. Ama aydınlanma artacaktır. Aydınlanma I bölü D kare ya da birim yüzeye düşen ışık akısı olarak da söylenebilir biliyorsunuz. Fi bölü A. Gördüğünüz gibi yüzey burada azalmıştı arkadaşlar. Yüzeyin azalması da ne yapmış oluyor? Aydınlanmayı artırmış oluyor. Diğer bir bakış açısıyla da düşünecek olursak mesafe azaldığında aydınlanma artacaktır. Işık kaynağına yakınsak aydınlanma daha fazla olacaktır. Ya da birim yüzey burada küçüldüğü için diyebiliriz. O noktası etrafında aydınlanma artacaktır diyebiliriz. O zaman azalır artar ifadesi D seçeneği doğru olmuş oldu. Dördüncü soru. Yeterince uzun perde ortasında dairesel boşluk olan engel ve ışık I şiddetinde ışık kaynağı ile kurulmuş sistem şekildeki gibidir. Buna göre O noktası çevresinde oluşan aydınlanma şiddetini artırmak için işlemlerden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde bir soru sorulmuş. Burada ışık kaynağımızın fenerimizden çıkan ışık taneciklerinin engel tarafından izin verilen kısmını çizmeye çalışalım. Bu kısmı arkaya ilerleyecek ve perde üzerinde bir aydınlık bölge oluşturacaktır. Burası aydınlıktır. Eğer biz biraz daha şöyle R yarıçaplı olsun. Birinci öncülümüzü okuyorum. Boşluğun yarıçapını artırmak deniliyor. Bu boşluğun yarıçapını artırmak acaba benim O noktasındaki aydınlanmamı değiştirir mi diye bakacağım. Aydınlanma arkadaşlar birim yüzeye düşen ışık akısıydı. Ben bu boşluğu artırsam bile arkadaşlar O noktası üzerindeki birim yüzey benim için lazım. Yani 1 santimetre karelik diyelim ya da birim yüzeyden kasıt neyse o kadar. A birim kadar bir yüzey olarak da düşünülebilir. Bu A birim yüzey değişmediği için arkadaşlarım oradaki düşen ışık akısı da aradan gelen ışık akısı da değişmedi, ışık miktarı. Dolayısıyla burası sabit. Burası sabit olacak. Dolayısıyla birim yüzey için aydınlanma düşünüldüğünde ya da I bölü D kare formülü düşündüğünde I değişmedi. Işık kaynağımızın şiddeti değişmedi. Mesafe D kadarsa bu D mesafesi değişmedi diyebiliriz. Dolayısıyla O noktasındaki aydınlanma için değişmedi diyebiliriz. Boşluğun yarıçapını artırmak bir netice vermeyecektir. Kaynağın ışık şiddeti I'yi artırmak. Evet, her zaman için I kaynağın ışık şiddeti buradan gelebilecek yeni ışık fotonları sağlayacağı için o bölgede EO dediğimiz O noktasındaki aydınlanmayı artıracaktır arkadaşlar. Dolayısıyla 2'yi alabilirim. Perdeyi, üçüncü öncül perdeyi doğrultusunu değiştirmeden engele yaklaştırmak deniyor. Bu da D mesafesini ne yapacaktır? Azaltacaktır. Yani D üssü kadar bir mesafeye gelecektir. Bu da D üssü azaldıkça, D mesafesi azaldıkça aydınlanma artar arkadaşlar. İkinci öncül de doğru. 2 ve 3 doğru cevap arkadaşlar. Beşinci soru. I1 ve I2 şiddetinde ışık kaynakları X yarım küresi ile Y yarım küresinin merkezlerine şekildeki gibi yerleştirildiğinde X ve Y'de oluşan toplam ışık akıları sırasıyla Fx, Fy oluyor. Buna göre I1, I2 şiddetlerindeki kaynaklar bir miktar ok yönünde hareket ettirilse Fx ve Fy'nin değişimi hakkında aşağıdakilerden hangisi doğru olur şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bir kaynağımızdan çıkan ışık ışınlarının sayısı yüzeye düşen ışık ışınlarının sayısını tanecik modeliyle modelleyebiliriz. Mesela buradaki okları kullanarak ne yapabiliriz? Diyelim ki burada işte yüzeye düşen 1, 2, 3, 4, 5 tane ışık akım var benim.
Ben kaynağı yukarı taşıdığımda, bir miktar yukarı taşıdığımda bunların iki tanesi, en azından iki tanesi ne yapacaktır? Boşa gelecektir. Belki diğerleri de ulaşamayacak. Sadece bir tane ortada ulaşan olacaktır. Sadece bu ışın modeliyle de siz ışık akısıyla ilgili soruları ne yapabilirsiniz? Rahatlıkla çözebilirsiniz. Bu tanecik modeline göre bir çözümdür. Fi x azalmıştır yani. Fi y için konuşalım şimdi. Y, yani Y yüzeyine düşecek ışık akısı I2'den çıkan ışınların bir miktar kaynağın hareketiyle ilgili değişimine bakacağız. Arkadaşlar burada işte ışık kaynağından çıkan diyelim ki 3 tane yukarı, 3 tane aşağı, 6 tane ışın olduğunu düşünürsek kaynak biraz yukarı gittiğinde arkadaşlar bunlar yine ne yapacaktır? Değişemeyecektir. Yüzeye aynı ışıklar düşecektir arkadaşlar. Ve ışık eğer bir kapalı yüzeyin içerisinde hareket ediyorsa arkadaşlar yüzey için ışık akısı değişmez. Aydınlanma belki değişebilir ama üst kısım için yaklaştığı yerde, ama bu küre içerisindeki ışık taneciklerinin sayısının değişemeyeceğini görüyoruz. O zaman fi x azalır, fi y ne yapmayacaktır? Değişmeyecektir. Azalır değişmez arıyoruz. Evet, C seçeneği doğru cevap arkadaşlar. O merkezli yarım kürelerden şekil 1'deki yarım kürede I1 şiddetinde ışık kaynağı O noktasına konulmuşken şekil 2'de I şiddetindeki ışık kaynakları X, Y, Z noktalarına yerleştirilmiştir. Buna göre bunlar arasındaki ilişkiyi aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiş diye bir soru var. Yani ben K, L, M noktalarında ve X, Y, Z noktalarındaki aydınlanmaları ne yapmış oluyorum? Şiddetlerini kıyaslamam isteniyor benden. Şimdi bu soruda arkadaşlar birinci şekilde I şiddetinde bir kaynak var. Yüzey küresel bir yüzey ve bu küresel yüzeyde L, K ve M noktalarında aydınlanma soruluyor. Küresel yüzeylerde tam merkeze koyulmuş bir ışık kaynağı varsa arkadaşlar o kaynaktan yüzeylere indiğiniz dikmeler merkezde olduğu için hepsinde tam dik olarak yerleşir. Geometrinin kural gereği merkezdeki bir cisimden çizilen ışınları düz doğrular yüzeylere diktir. Yani o zaman KLM noktalarındaki şu mesafeler aynı zamanda yarıçapa da eşit olduğu için aydınlanma denildiği için EK, EL eşit olacak. Çünkü burada uzaklık ve ışık kaynağı ortaktır arkadaşlar. Benim ışık kaynağım I'dır. Bütün uzaklıklar R'dir. R'nin karesi alınıyordu biliyorsunuz. I bölü R kare olduğundan dolayı bu EK, EL, EM hepsi eşit olur. Böyle bir seçenek var mı diyorum, bakıyorum. B seçeneği var. Bir de E seçeneği var arkadaşlar gördüğünüz gibi. İkinci şekle gittiğimizde ışık kaynağımızı bu sefer kürenin çevresine yerleştiriyoruz ve merkezde düzlem yüzey üzerinde aydınlanma soruyoruz. Arkadaşlar düzlem yüzey üzerindeki aydınlanmada Şöyle bir ışık kaynağımızdan D kadar mesafede bir A noktası olsun. Buradaki ayna A noktasında aydınlanmayı bulmak istiyorsak ışık kaynağının şiddetini uzaklığın karesine böleriz. Bu dik gelmesi durumunda yapılan işlemde. Eğer açıyla geliyorsa, ışık kaynağından belli bir açıyla geliyorsa arkadaşlar, o zaman I bölü D kareye bir kos alfa çarpanı ne yapmış oluyor? Dahil olmuş oluyordu. Böylelikle kos alfa küçülten bir çarpan olduğu için aydınlanma bu sefer ne yapacaktı? EA üssü diyelim, azalacaktır arkadaşlar. Yani açılı, yani bir kaynaktan çıkıp bir yüzeye düşen ışık ışınları dik düşüyorsa, mesela şu Y'de olduğu gibi ise tam dik gelmişse o zaman aydınlanma daha güçlü oluyor. Burada kos çarpanı arkadaşlar alfa küçüldükçe sıfıra gider ve küçülmesi dik geldiği anlamına gelir. Yani benim ışık kaynağım buradan buraya geldiğinde tam dik konuma getirdiğimde mesela aydınlanma daha büyük olacaktır diyeceğiz. Çünkü kos alfa açıyla büyüyen, açının küçülmesiyle büyüyen bir değer. Dolayısıyla I yüzey normalinde geldiği için, O noktasına bir normal çizdiğimizde yüzey normal üzerinde geldiği için Y'deki aydınlanma maksimum olur. Ona ben I bölü D kare derim. X ve Z'deki açılara baktığımızda daha eğik geldiği için ışık ışınlarının eğik gelmesi arkadaşlar aydınlanmayı zayıflatır. Burada eğik gelme açısından Z X'e göre daha eğiktir. Açısı daha büyüktür. Dolayısıyla kos alfa açı büyüdüğünde daha çok küçülür. EX ile EZ'yi kıyasladığımda EX EZ'den de büyüktür. EZ en küçüktür derim. Bu arada maksimum değer Y'de olduğu için Y büyük XZ dediğimde hangi seçeneğe giderim? E seçeneğe gitmiş olurum arkadaşlar. Bu haliyle E seçeneği doğru cevap. 7. soru. I şiddetinde ışık yayan ışık kaynağı şekildeki gibi konulduğunda yüzeyin O noktası çevresinde oluşturduğu aydınlanma şiddeti E kadar olmaktadır. Buna göre E'nin artması için aşağıdakiler hangisi yapılamaz şeklinde bir soru sorulmuş. Arkadaşlar bizim kaynağımız şu anda D konumunda olsun. Şu mesafeye D diyelim ve yüzeye tam bir diklik söz konusu olmadığını düşünelim. Yani yüzeyimizde işte normal çizdiğimizde normalde işte bir beta açısı yapıyor olsun. Bu şekilde yüzey normalinde çizmiş olalım. Bize sorulan sorulara gelince I artırılmalı diyor. E'nin artmasını istiyoruz. E'nin artmasını yapabilmek için I'yi artırırsam her halükarda formülde doğru orantılı olarak etkilediği için E eşit I bölü D kare olduğu için I'nın artması da ne yapacaktır? Aydınlanmayı artıracaktır. Yapılamazı aradığım için devam ediyorum. Kaynağın arkasındaki X noktasına bir ayna koyulmalıdır deniyor. Kaynağın tam X noktasına bir ayna yerleştirirsek arkadaşlar şöyle bir aynamız olsun.
Bu ışığın bir görüntüsü çıkacaktır burada. I üssü gibi ama eşit şiddette bir ışık kaynağı varmış gibi olacaktır. Bu da bir ışık kaynağının arkasına destekçi bir kaynak, ona destek veren ikinci bir kaynak olması anlamına gelir. Ne kadar uzak olsa da bu mesafe işte D üssü D üssü bilmiyoruz aynada ne kadar mesafe bilmiyoruz. Ama bir miktar daha ne yapacaktır? İlave gelecektir. Yani aydınlanma, O'daki aydınlanma ilk duruma bir E üssü daha eklemiş olacağız. Dolayısıyla ne yapacaktır? Artacaktır. Bu bilgi de doğru. Kaynak yüzeye yaklaştırılmalı. Evet, kaynak yüzeye yaklaştırılırsa mavi çizimle çizdiğim konuma getirilirse o zaman ne yapacaktır? D azalacağı için şu mesafe D'ydi arkadaşlar. D üssü oldu. D üssü D azalacağı için arkadaşlar E artacaktır. Kaynak yüzeye yaklaştırılmalı. Yüzey büyütülmelidir. Arkadaşlar aydınlanmanın tanımında birim yüzeye düşen ışık akısı diye bir kavramdır. Birim yüzeye dik düşen ışık akısı diye düzeltebilirim. Yüzey büyütülse bile biz birim yüzeyde olan aydınlanmayı aradığımız için formülde I ve D kare değişmeyeceği için arkadaşlar yüzey büyüse de dolayısıyla ne yapmayacaktır? Aydınlanma değişmeyecektir. Orada evet bu ifade yanlış oldu. Yani bunun yapılması ne yapmayacak? E'nin artmasına bir fayda sağlamayacaktır. D seçeneği doğru cevap arkadaşlar. 8. soru. Şekildeki paralel ışık demeti önüne aynı boy ve alana sahip KLM levhaları şekildeki gibi ayrı ayrı konulmuştur. Levhalara düşen ışık akıları fi K, fi L, fi M arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir? Şeklinde bir soru var. Arkadaşlar ışık akısıyla ilgili yüzeye dik düşen ışık akısı şeklinde bir ifade kullanılıyor. Işık taneciği miktarı diyebiliriz. Tanecik miktarı diyebiliriz. Bu yüzeyde bir K yüzeyi gördüğünüz gibi öncelikle burada K yüzeyi tam dik konulmuş. Gördüğünüz gibi ışık ışınları hem dik düşüyor hem sayıca da fazla. Sadece ışık sayarak bu soruyu çözebilirsiniz. Fi K için konuşursam kaç ışık var üzerinden geçen? 1, 2, 3, 4, 5 ışık var. Fi L için bakıyorum ışınları sayıyorum ya da tam dik düşmüyor. Aynı yüzey ama dik düşmüyor. Dolayısıyla öyle de düşünsem böyle de düşünsem sayı da azaldığını düşünsem burada 4 tane çizgi var. Fi M'ye geldiğimde buna düşen çizgi sayısı 3 olduğu için giderek azalmıştır diyeceğim. KLM sırasıyla azalan bir ışık akısı var. A cevap olmuş oldu arkadaşlar.